Bugün İstanbul Teknik Üniversitesi iftarına geldik. Uzun bir yol geldik değil mi?
Evet. C çizdik resmen.
<laughs> İndik çıktık geldik ama yani biz bu konularda şeyizdir.
Evet, yaparız.
Yaparız.
Üşenmiyor.
Şu an geç de kaldık aslında da. Bu rahatlığımız başka sebeplerden.
Ne gerek var?
Hmm, gel sen oturacağız. Ha bir dakika iki dakika falan önce açmışız.
Aynen. Aynen.
Bir de ezanı falan dinleriz.
Evet.
Tek sorun yemek bize ulaşmasa.
Yetecek mi acaba? Yetmeme ihtimali yok.
Dolaşmasa falan oturacak yer olmaz.
Şu an bir ışıklar var, inanamazsınız.
Evet göstereceğim.
Değerli misafirlerimiz, akşam namazını bulunduğumuz yerde hazırda kılacağız.
Kamera
Saat beş geçe akşam namazı kılınacaktır. Cemaatle birlikte. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere okulumuz Rektörü Sayın Hasan Mandal'ı konuşmalarını yapmak için sahneye davet ediyorum.
çok tatlı. Uzun zamandır yememiştim bu arada.
Ben de.
Sıcak süt burada. Sıcak süt burada.
Teşekkürler.
Hocam soğuk kış gecelerinin vazgeçilmezi. Yumuşak içim tabii.
Laktozsuz mu peki, o önemli mi? Pamuk şekerimiz var, hediyelerimiz var, kahvemiz var. Şöyle. Bir de ben size hediyelerimi göstermek istiyorum. Çok çok tatlı düşünmemişler mi?
Alamamıştık. Peşinden birazcık kovaladık.
Bir tane daha var, bir saniye. Evet biz gerçekten arsız gibi <laughs> başkana ulaştık sırf bu hediyeleri alabilmek.
Gerçekten başkana ulaştık kulübe.
Buradan başkanımız Meryem'e teşekkür ederim. Başkanımız dedim ama artık ben kulüpte. <laughs> Çok beğendim kulübünüzü. Lollipop'umuz.
Ben büyük almadım. Zümer yüzünden küçük vermişlerdi. Sonra Zümer'e fazla verdiler. <laughs>
Evet ben birazcık istedim. Yemeği de yedin ama sen.
Kocaman ya orası. Evet, bir de yedim.
Mukaddes de çok güzel geçti. Böyle ışıklarla falan süslemeler de yaptım. Seviyoruz.
Bugün gerçekten yaz Ramazanı gibi hissettirdi. Havanın ılıklığı olsun. Gerçekten resmen bir yaz Ramazanı yaşadık bugün. Elhamdülillah. Özlemişiz.
Önümü kapatayım bence.
Kahvemi aldım ve ders çalışmaya geldim. Bir e, yarım saat kırk dakika vaktim var ders çalışmak için.
Espresso Lab'in Ramazan'a özel bardak çıkarması çok tatlı geliyor bana. O yüzden böyle ekstra gidip e, kahve almak istiyorum Espresso Lab'den. Ben Ramazan e, klasiğinden mahrum kalmamak için kendime aldım.
Hadi annem biz gidiyoruz.
Bugün Yeşilköy'deyiz.
Şu huzura
Mukaddes Hanım bir martının peşinden koştu. Bayılacağım, çok güzel.
bayılacağım. Ay çok güzel çıkıyor.
Güneş yerinde her şey yolunda. Ya.
Evet aşırı güzel.
Siz de çok güzelsiniz.
Cidden aşırı güzel.
La la la.
Sen de
Ee, şey videosu olabilir bu.
hiç var farkında değil ama iki saat sonra şunlar şunlar başına gelecek.
Aa. Evet.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Sen biliyor musun o akımı?
Bizim niyetimiz gayet biliyorum işte, onu ben söyledim.
Onu söyledi zaten kız.
Çok olmasam da.
Ay çok güzel. Bir daha çek, bir daha çek. Fotoğraf çek.
Da, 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 da.
Ama cidden aşırı güzel.
Aa, çok
Arkaya çok gitme. Şunlara bakın. İkna ettik biz yine.
İkna ettik.
Evet gidiyorum.
Zümer'i bir vazgeçirdim sonra tekrardan.
Sen ikna ettin ama bu e- eğlence için inşallah
Evet. Eğlence için istemiyorum.
Tabii.
eğleniriz. Eğleniriz inşallah.
سألك عبادي.
Edelim.
Şimdi sizinle e, paket açılımı yapacağız.
Hazır oruçlarımızı açmışken. Abdestli gelmişsinizdir.
İş biraz.
Görevli arkadaşlarımızın yönlendirmesiyle hasırlarımızı kıbleye doğru çevirelim.
Şöyle bir kartımız var.
Kıble şöyle görebiliyorsanız efendim çapraz olacak.
Aa, güzel yapmışlar. Başka ne var?
Görevli arkadaşlarımıza kolaylık sağlayın.
Şöyle yine bir kart.
Size zahmet. Namazımızı eda edelim hep beraber.
Kalemimiz var. Bir şey daha var. Wow, kalemimiz var.
Çok teşekkür ediyoruz yani. Bu e, anlayışınız, sabrınız için eksik olmayınız.
Teşekkür ederiz.
Abdest konusu da bir
Ay.
Bu arada şeyden yürürken tramvaylarından yürüdü değil mi?
Keşke şeyimiz olsa. Çağlar çalışıyor var değil mi?
Çalışıyordur bence.
Teyze abla.
Donuyoruz. Yok yok sıcak.
Pamuk şekerini sen yerim. Ama aynı sıra değil işte o. Hayır. Ben de biraz kaçmam gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Sen bilirsin yani. Sen bana
Aldım.
Hadi gidelim.
Mizgin. Hemen gidiyordu. Bakın. İkiniz de bakın.
Ağaçlar da vardır.
Ayda bir gelen kuzguncuk perileri.